Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Tolga ve bugün karşınızda gördüğünüz gibi Minecraft'ta yepyeni bir modlu oyunla ile tekrardan karşınızdayım. Hayvan saklambaçı oynuyoruz arkadaşlar ve yanımda Cytex'te Leaden var. Biri ağlıyor gördüğünüz gibi, biri de dans ediyor. Hoş geldiniz arkadaşlar.
Hoş bulduk.
Evet arkadaşlar, şimdi biz burada gördüğünüz gibi arkadaşlar Cytex'in özel ayarlamaları sayesinde burada bizim kanalın adı ve logosu var.
Hoş bulduk.
Cytex bunun için gönülden teşekkür ediyoruz. Ve arkadaşlar aramızda biz konuştuk. İlk önce Leaden sayacak arkadaşlar hayvan saklambaca ve size ortamı göstereyim şöyle. Böyle güzel de bir kapımız var. Arkadaşlar açıldığı üzere bakın şöyle bir ortam bizi bekliyor. Yani şimdi ben buraya girersem kimse bulamaz diye düşünüyorum inşallah. Neyse şimdi Leaden burada götünü dönecek sayacak. Biz de buradan geçeceğiz arkadaşlar, böyle saklanacağız. Leaden'cim 15'e kadar sayıyorsun. Biz ondan sonra başlıyoruz.
Ama biz aşağı inince say.
Aynen. Dur. Aşağı indik diye haber veririz de onun dışında şey, biz buradan nasıl ineceğiz Cytex?
Abi. Abi hazır mısın? 3 2 1.
Aa dur bekle, sulu yer var. Dur sulu yer. Yes, indim.
Ben ya yanlış yer
İşte bu.
O bedava bedrock var yerde.
biraz yanlış yerde duruyorum biraz.
<laughs>
<laughs>
Neyse dur.
Tolga saymaya baş
Biraz yanına geçelim. Dur tamam bekle. Bekle daha dur, dönüşmedik ki daha dönüşmedik ki oğlum.
saymaya baş.
15.
Hadi bakalım arkadaşlar, şu anda itibaren hayvan saklambacımız başlamıştır. Evet 15 oldu. Şimdi Leaden'cığım bizi aramaya başlayacak birazdan. Evet, Leaden kendine bir tane bize sokmalık eşya alıyor.
Bu arada Tolga abi şey söyleyeceğim.
Heh.
Herkesin 10 deneme hakkı olsun bence.
Tamam. Nasıl yani?
Yani her 10 tane şey olacak. Atıyorum 10 tane hakkı olacak. Eğer hepsinde ya atıyorum 10 tanesinin birisinde bizi bulamazsa kaybediyor.
Tamam, okey tamam. Hadi bakalım.
Eğer birimizi bulursa ve 10 hak daha kazanıyor.
Tamam. Hadi bakalım, ben şu anda başladım saklanmaya. Oha,
Oo, hayır Leader silah yok.
Leaden,
Bir hakkın gitti.
Silah yok mu? Silahla demediniz mi?
Silah yok. Bir hakkın gitti.
hayır, bulmak için 10 hakkı var Leaden, evet. Birimizi bulsa 10 hak daha kazanacak. <laughs>
<laughs>
Cytex, ben çok güzel bir yere gideceğim. Haberin olsun.
Anladım ben.
Yanında mısın?
Geliyorum.
Gel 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 gel.
<laughs> Oha!
<laughs>
Abi bir tane var içini görme.
Ne oldu?
Beni gördü. Beni gördü. Saklan.
<laughs> Abi SS'ini aldım, görmen lazım.
<laughs> Bakıyorum bakıyorum. Tamam tamam, dur bekle.
Çok köylü var lan bu.
Diğerinin evin içine baksana bir. Diğerinin evin içine baksana bir camdan. Arkandaki evin camına bak.
Oğlum oğlum ya yapmayın yapmayın.
Arkandaki evin camına bak.
Bulacak adam seni.
Oğlum çok köylü var burada.
Hayır bulamaz.
Bu ara söylemeyin de videodayım ya, söylemeyin.
Abi öyle bir köylü var ki. Tamam abi.
Alpeg'i izliyorum şu anda keskin gözlerimle. Alpeg'i evet, otomatik gündüz Alpeg'i hepsi de bir şeyler yapıyor da değişik değişik, görmeyeyim ben onları. Artı 18 şimdi ben bakmayayım. Bana da yapar aynısını.
Yok hiçbir şey yapmıyor abi.
Ya çöm bilmiyorum, animasyonu öyle gözüküyordur o zaman, tamam.
<laughs>
Oğlum çok oyun kasıyor burada.
İnek de ay şeylerden dolayı değil mi?
<laughs> Aa, Alpegi candan dibimde.
Ben seni oradan nasıl bulayım?
<laughs> Gördüm Tolga.
<laughs> Oğlum Lide görmüyor.
Kaç.
İsimler, Lide sen isimlerden görmüyor musun?
Kaç abi. Kaç. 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 Kaç.
Lan!
Kaç. Kaç. Kaçtım.
Ama çok kasıyor oraya bak.
<laughs> Bu arada yanlışlıkla başka bir şey öldürürsen yine şey oluyor. Şey yapıyor sayıyor. Öldürmen lazım yani.
Hayır! Ya nasıl ya?
Tillerin iki hakkın gitti.
Evet, dedi iki hakkını kırdı şu an.
Tolga şimdi bırakma, gözüküyor ismin.
<laughs> Nasıl gözüküyor?
Shift'i bırakınca ismin gözüküyor. <laughs>
Hayır, hayır.
Kaç.
Abi kaçamıyorum ya, kaçamıyorum. Hani shift'e basınca nasıl gözüküyorum ya?
Geri geri gidiyor.
Ya oğlum, dibimdesin zaten.
Sen geri geri.
Dibimde olduğun için anladım beni öldüreceğini orada. İleri gidemezdim.
Tolga abi Game Mode, abi Game Mode 3'e geç izle. Bizi çek.
Game mode spec dur 3 diyelim direkt. Arkadaşlar yenildik de yani ve adamın dibine girdim yanlışlıkla. <laughs> Ya oğlum burada şey özelliği yok muydu? İsimler gözükmüyordu ya. Ben öyle biliyorum. Morph'ta isimler Kanka mob modunda isimler gözükmüyor ki.
Gözükmüyordu. Abi şöyle bir sık ama bunda şöyle bir şey var. Normal mobları dönüşürsek gözüküyor, dönüşmezsek gözükmüyor.
Nasıl yani? Oğlum.
Evet öyle.
Yani mesela normal olmayan moda dönüşten gözükmüyor mu ismimiz?
Gözükmüyor.
Oğlum öyle bir şey yapmıyor. <laughs> Neyse. Ya bilmiyorum.
Tolga abi bir bana baksana.
Arada kaynamış o. Nasıl bakacağız lan sana, dur bakayım. Oyuncu yaşından.
Slash TP Cytex.
TP Cytex. Bakalım bir. Oo!
<laughs>
Adam Bedra kafasını sokmuş.
Ya niye yanımı söylüyor?
Görmedi, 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 görmedi. Görmedi, görmedi, görmedi. Adam mal arasını satayım 7 saattir. <laughs> Ya adam görmedi zaten, sıkıntı yok.
Çok kasıyor burada.
Ya keşke bot olmak olsaydı ya.
Leader'ın bu arada birbirimizi öldür işini 20 hakkım var şu anda Leader'ın. 10 hakkı daha var dedin ya.
Ay evet. Ha, 18 hakkı var.
Aa gördü galiba. Aa sıkıyor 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 sıkıyor. Cytex, Cytex kaç.
Eğil.
Cytex kaç, götünü kurtar Cytex. Cytex götünü kurtar.
Ben çok iyi yer biliyorum. Orası kurtarmalık yer.
<laughs>
Anam. Anam anam. Aç kapıyı. Aras kargo.
Adam gördü seni, gördü gördü, geliyor. Geliyor Cytex geliyor, Cytex. Cytex geliyor. <laughs> Onu şimdi geçemedi köylülerden. Aa. <laughs> Oğlum komedi komedi, dur TP atayım. <laughs> Lider yarım saattir Lider konuşmuyor, yarım saattir konsantre adam.
Yedim şu an içine.
Yarım saattir konsantre ya. Lider de hak yani denemiyor bilerek bilin. Lider dener bir insan biraz ya. 18 hakkım var ya o kadar. Arkandan kesinlikle biri gelmiyor.
Bı! Oğlum Lead'in hasar almıyor lan. Nasıl?
Ya Creative de arıyor oğlum.
Creative değil.
Oğlum.
Oyun kreatife geçme bari.
Mermi
Biz de biraz hasar vuralım değil mi? Biliyorum.
<laughs>
<laughs>
Kovalıyor, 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 kaç, kaç. Dibinde, dibinde, şaka yapıyorum. Geliyor, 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 geliyor. Adam köylüye bir şeyler yapıyor, tövbe estağfurullah. <laughs>
Leader'ı ben göremiyorum.
Lider sen niye konuşmuyorsun?
Aa gördüm. Eşek.
Abi adam gördü bir şey yapmıyor ki.
Son anda gördüm.
Adam bir şey yapmıyor ki.
Adam saldı oyunu.
Hayır saldı oyunu.
eğiliyor görmesin diye.
Kaç. Kaç. Kaç.
Eğiliyor görmesin ya. Aa, mod çok iyi arkadaşlar. Bu arada bu serinin daha fazlası için like atın, abone olun, bildirimleri de açmayı unutmazsanız çok çok sevinmiş oluruz. Ya böyle videolar için daha fazla. Yani beğenirseniz bunu hani seri haline getirmeyi planlıyorum yani. Seri derken yani devam etmeyi planlıyorum bu tarz videoya. Ya ben de biraz Alpegi canlarını tutayım. Ya Alpegicim bak.
17 hakkın kaldı Alp.
17 dakikada bulur yani şimdi. Videomuz kaç dakika olmuş bakalım? 11 dakika, 12 dakika olmuş video.
İlk turdan.
İyi. Evet, daha ilk turdan. Zaten iki turdan itibaren oluşacak.
Alan büyük ya no, şey. Bence 15 hak verilsin. Yani 13 hakkı kalsın yoksa çok uzun sürecek.
Kanka 10 dakika olsun dedik. 10 ya, 10 10 10 10 10 dedim, 10.
Aynen.
Çok köylü var.
Aha biri tavuk atıyor ya.
Leadin vururuz.
Biri tavuk atıyor ya. <laughs> Lider koş.
Hasar da veremiyorum, bir şey yapamıyorum.
Koş lider, koş lider, lider koş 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 koş.
Tek yaptığım şey kaçabilmek.
Oğlum yere belli ediyorsun, güzel oluyor. Lider geliyor oğlum, çok yakında. Çok yakında lider, çok yakında geliyor. Sıkıyor lider.
Hadi gir.
Lider sıkıyor. <laughs>
Oo! Ben oyuncak değilim.
Aa öldürdü lan. Vallahi kesti.
Benim shift'e basmama gerek bile yok. Burada beni sıkamaz bana.
Ben silah kullanmayacağım ki Leaden'ım.
Vuramayacaksın işte.
Oğlum çok fazla köylü var ya.
<laughs> Evet.
Bu arada öldürürsek sayıyor. Sayılıyor.
Bak dilimden geçti.
Önümden geçti.
<laughs> Aa, sıçtı altına korkudan. Kılıç çektim bıraktı. Aklıma bir fikir geldi. Oha! Ya değilmiş.
Bir.
14 hakkım kaldı. Tolga.
Heh.
<laughs> Heh dediğinde bana bak. Demek ki bu Tolga.
8 dakika kaldı.
Bu da Leaden. Bu da Alperen. Bu da Emin. Tamam, bitti olay. Tolga kesin tavuk olmuştur onu tanıyorsam.
Allah 4 tane hayvan var. Her şey olabilirim.
Slash give Cytex egg 128 A, 16.
Yok öyle bir şey mi var lan? Ne yapıyorsun oğlum?
Yumurta
Ne için?
aldım.
Ne için?
Anlamazsın.
Boş ver, tamam, anlamam zaten ben.
Dur ben şey değiştireceğim. Değiştirebiliyoruz mu?
Değiştiremezsin, hayır, hayvanda kalacaksın mecbur. <laughs> Sadece dibimden geçti.
Tolga elime baksana. Ya, Lider, silah kullanmak yok canım benim.
Hı. Tamam, ben kullanıyor mu?
Silah sıktığın sesini duydum.
Ben sıkmadım.
Yalan söyleme.
Allah sıkmadım ya.
Ahiretten dedem geldi sıktı değil mi? Ben bir balık. Oğlum siz benim yakınımda değil misiniz lan?
Beni bulamazsın ki
Ya ben körüm ya da ben körüm.
ben burada kendimi bulamıyorum. Sen mi beni bulacaksın?
<laughs> Bu arada bence şey olsun, birbirimize TP atmak olsun bence leader'la falan filan. Bence öyle bir şey olsun.
Hayır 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 hayır.
Yok mu? Tamam.
Hayır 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 hayır. Yok. Sen tam ölecekken Lider'ına TP atarsan ben ne bok yiyeceğim?
Ya tam ölecekken değil ya, sen yokken.
Aynen aynen.
Yok.
Sen uzakken mesela, bize uzakken demek istiyorum.
Yok. Yok.
<laughs>
Allah Allah. Allah Allah.
Videonun sahibi Tolga.
Ya nasıl o kanka sen de... Kanka bir şey demiyorum sana ben ya. Yok kanka.
Tolga bana TP atsana.
Kanka ben sana bir şey demiyorum ya. Vallahi yok. Sadece o kadar uzaktaydım, beni bulaman imkansızdı yani. Nasıl aklına ben geldim yani? Adam bütün gördüğü tavukları <laughs>
<laughs> Tolga çık, görünüyorsun.
Ne oldu? Tolga ne oldu ya? Yok bu değilmiş.
Nerede anladın oğlum? Bir tane burada adam.
<laughs> Alp. Gördüm seni Alp. Köylülerden nefret ediyorum.
Alp çok iyi. Alp çok iyi. Dur kaç.
Alp, Alp çok iyi kaçtı.
Alp çok iyi. Bu arada cidden çok iyi kaçtı Alp. Dur kaç dakika olmuş burada? 19. Bir el daha patlar bu arada.
Onlara sen say.
Niye?
Lan! Öl.
Bence bir kez daha birini saysın. Bir kez daha saysın.
Alp saysın Alp Alp.
Aynen Alp güzel şey yapıyor.
Ya sen saysana, herkes saydı.
Alp sen silah kullanıyordun değil mi canım kardeşim? Gel buraya. Tolga'dan düşen silahımı kullanacağım.
Tolga'dan düşen silah. Yalnız o silahı ben kullanıyordum biliyorsun değil mi? <laughs> Sen zaten Alp'e gidiyorsun da. Alp'e kaç, Alp'e ölüyor. O adam 500 adam 500 lira, adam 500 tane köylüye vurdu ama.
Öl artık geber. Kedi.
<laughs> Alp kaç.
Geber artık. Allah'ını seviyorsan. Geber.
Ben. Tamam. Bir dakika.
Hadi bakalım. Bismillah. Hadi. 15'e kadar sayın. Biriniz, ondan sonra biriniz 15'e kadar saysa yeter. Arkadaşlar bu arada bu son ay olacak, haberiniz olsun. Orada bilgisini geçmiş olalım.
Tamam abi. Bana fark etmez. Sadece seni bıçaklayacağım.
Sana yakıştıramıyorum valla.
Abi ciddiyim, seni bıçaklayacağım. Vurduğum kişi direkt Tahtalıköy'ü boylayacak.
10 hakkınız var bu arada ikinizin de. Çünkü iki kişisiniz zaten, 10 hakkınız var.
Toplam onak.
Evet.
Tamam abi. Sorun yok.
13, 14.
Alp'e bir şey deneyebilir miyim?
Alpo. Hadi başladınız.
Alper gelsene be.
Alperen ne ya?
He doğru.
Alp bir baksana be. Gel bir yanıma. Dur dur yanıma gel. Tolga acı çekerek ölecek Alp, merak etme.
Hadi atlıyormuş.
Dur dur gel. Hazır mısın?
Hadi 3, 2, 1, let's go.
Düşündüğüm olmadı ama neyse.
Hadi.
Ayarlarım sonra.
Hadi.
Tolga.
Uçuyor bu.
Uçmuyorum. Jetpack var.
Uçma.
Alp verdi.
Ben mi verdim?
Evet.
Ben vermedim.
Neyse hadi devam.
Tolgacığım biraz ipucu versene.
La ikiniz arıyorsunuz zaten, ne ipucusu.
<laughs>
Tamam, ipucu veriyorum, ineyim.
İnek. Sana girdim binek. Şaka. Şaka. <laughs> Peki soğuk sıcak yapar mısın canım karşım benim?
Yok öyle bir şey, iki kişi arıyorsunuz.
50 bin inek var.
Yaparım dedi ki kişi arıyorsunuz.
Oğlum ineyim dedim artık, ipucuyu verdim. Gerisine artık lafım yok.
A Haz. Ben niye hasar aldım durduk yere lan? He, bunun olayını şimdi anladım. At şunu. Bıçak ya.
Burada niye pembe koyun var?
Ya pembe deyince aklıma başka bir şey geliyor. Tövbe estağfurullah.
Sus.
Tolga'yı mı?
Sus.
Değil.
Tolga sandım o pembe koyunu.
Ne alaka lan?
Renkli koyun yok. Tek o vardı. Varmış başka.
Tolga ayıp değil mi Tolga? Tolga ayıp değil mi?
Bu arada bir tane kurşun sıktım.
Aa, bu değilmiş ya lan.
Bu arada kaç hakkınız kaldı şu anda?
Bir hakkım Ben bir tanesini harcadım yanlışlıkla.
Ben de bir tane.
9 oldu ikinizin de.
<laughs>
<laughs> Gidin sanki bana birazcık yakın gibi ya. Bir tık.
Ne oldun?
Yok yine aynıyım ya. Aynı aynı. Değişmedim. Değişmem yasak ya.
Doğru.
Hadi bismillah.
Yo, değiştirebilirsin.
Yok yok değiştirmedim ben.
Ben orada değişseydim beni bulmak imkansız.
Ay köylüde niye öyle bir şey oluyor anlamadım yani. Cytex'in dediğine göre.
Ne?
Cytex'in dediğine ya köylüde hani şey oluyor diye. Niye öyle bir şey oluyor ben onu anlamadım.
Ben de anlamadım. Bir dakika. Onu bir düzeltmeye çalışıyorum ben.
Aa,
Neyse düzeltme hadi ya, videodayım sonra şey yaparsın.
Tamam.
bir de sonsuz veriyor.
Evet evet sonsuz. Ölene kadar.
Aa, düzelttim.
Tamam boş ver.
Lan bu kim? Alp hala hasar alıyor.
O zaman bir kere silah sıkayım mı?
Sık.
Sıkıyorum. Ama ikiniz de bir şey yapın da.
Benim kılıcım bitti. Sık.
Sıktım.
Yabancı ya.
Sıktım oğlum.
Ses gelmedi bize. Aha.
Dur.
Geldi.
Kılıç yok bende. Kılıç yok.
Tolga.
Uy.
Bir hakkım gitti benim.
Evet.
Aha da bu inek toplumunun içinde değilse hiçbir şey bilmiyorum. Bir kere daha silah sıksana canım kardeşim.
<laughs> Sıktım artık. <laughs> İki oldu.
Bu musun lan? Yok artmış.
<laughs> Alp'i kesiyor. Hadi sıktım bir tane daha.
Buradan çok uzaktı o zaman. <laughs> Tolga. Tolga. Uzaktan gördüm be. G-Mod'dan çık şehirli.
Nasıl değilim? Nasıl oğlum?
Sana nasıl vuramadım ben?
Lag oldu, bende lag var.
He, çok güzel inekmiş.
Yalancı ya.
Beyaz inek.
Beyaz inek. Ya Tolga G-Mod'tasın.
Tamam, çıkmayı unuttum. İzin ver geçeyim.
Tamam hadi.
Geç.
Geç. Ya bir şey yapmıyorum, kaçma. Döverim.
Koş.
Oğlum ben koyunun
Oha!
Oo.
içindeydim kanka, nasıl vurdun bana anasını satayım? Koyunun içindeydim ben. Yalnız beni nasıl gördün oradan?
Bak ben uzaktan şey yaparken böyle giderken bir baktım koyun <laughs> arkaya zıplıyor.
Ne yapıyor?
Bak bir.
Ha, neredesin?
Ha, kan koyundu.
Neredesin? Neredesin?
Ha bak böyleydin ya.
Ha, ha, ha.
Aşağıdayım. Bak bak bir anda şöyle yaptın ya sen.
Oğlum öyle yapmadım ben.
Şöyle yaptım ben de gözüktü, ben oraya uçtum.
Manyak herifler ya. Neyse.
Kolay.
Arkadaşlar bu bölüm böyle olsun. Dur ben şöyle eski şeye dönüşeyim, tavuğuma. Bekle. Heh. Arkadaşlar böyle videoların daha fazla olması için like atın, abone olun, bildirimleri açmayı unutmayın. Yani bence güzel bir video oldu.
Tolga dur dur dur.
3 el güzel bir hayvan saklambacı yaptık. Bunu ben devam ettirmek istiyorum. Başka arkadaşları ekstradan yanımıza alarak böyle. Hani bu Cytex'te LPG dışında böyle alacağımız arkadaşlar da olacak. Hemen hatta şu videoya bakayım. 36 dakika olmuş. Tamam, ben bunu kısalta kısalta artık bir 30, 24, 27 dakika olacaktır yani diye düşünüyorum.
Son olarak bir şey demek istiyorum.
Lirin de burada dünyayı yok ediyor herhalde.
Tolga abi son olarak ben de bir şey demek istiyorum.
Hı.
Abone olup like atmayanların evine bu silahla basıyorum.
Oo. Lirin ağzına ettin ortalığın lan, videodayım, sağ oldum.
<laughs>
Neyse arkadaşlar, sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Ağzını burnunu kırayım senin ben. Hadi arkadaşlar görüşürüz. Hoşçakalın ve kendinize iyi bakın. Bay bay.